Evet arkadaşlar, bugün de Black Bolt için bir artefakt videosu çekeceğiz. Ee, o da şu şekilde bahsetmiştim zaten geçenki videoda. Ee, bu karakterin kendi artefaktını artı sekiz bir şekilde, yani elimde var öyle söyleyeyim. Ben bu artefaktı da şey yaptım, etkinlik görevinden aldım arkadaşlar. Direkt buradan aldım. Aslında normalde buradan kart almayı istiyordum ama Black Bolt çok sağlam olunca arkadaşlar e, bu karakterin artefaktını almam gerekiyordu mecburen. E, daha da etkili olmasını sağlamak için. O yüzden de artefaktını aldım buradan. Yani hatta şöyle göstereyim. Burada, buradan görünmüyor. Aldığım için görünmüyor da. Buradan yani Black Bolt artefaktı aldım arkadaşlar. Ee, o şekilde işte artı sekize de bastım ama şey özellikleri çok iyi gelmedi. Yani nasıl diyeyim? Ee, normal alt özellikler çok iyi gelmedi. Ee, adalet geldi ama Black Bolt düzenden, düzen türünde bir karakter. İçgüdü türü olarak ve içgüdü kritik savunma oranı geldi. Bu da pek iyi değil. Yani daha çok pasif için kullanacağız zaten. O yüzden problem yok. Ee, bunun dışında arkadaşlar e, şundan da bahsedeyim. Bu karakteri biz bir Dormammu'da test edeceğiz. Bir de e, İttifak Savaşı'nın efsanevi modunda test edeceğiz. Burada gördüğünüz skoru, yani altı milyon dört yüz seksen bin altı yüz kırk dokuz e, yaptığım e, skoru yani görebiliyoruz. E, o yüzden arkadaşlar burada artefaktsız haliyle test etmeyeceğim. Zaten e, şurada test edilmiş bir şekilde var. Bir daha test etmeye gerek yok. Dormammu'ya gireceğim sadece. Daha sonrasında artefaktı taktıktan sonra ama burada test edeceğiz. E, artefaktsız bir şekilde altı nokta dört yüz seksen sekiz yapmış. E, bakalım artefaktlı haliyle ne kadar yapacak. E, Dormammu'ya da zaten şimdi bakacağız. Şimdi ilk olarak artefaktsız bir şekilde Dormammu'ya girelim. Bakalım kaç saniye kala tamamlıyormuşuz. Evet, şöyle başlasın. Bakalım ne kadar sürede tamamlayacağız. Daha sonrasında da dediğim gibi bir de artefaktla test edeceğiz. O şekilde artefaktın artık ne kadar etkili olduğunu görürüz diye düşünüyorum ama evet, burada internet mi gitti, bir şey oldu. Tekrardan girelim. Evet arkadaşlar, gene aynı noktaya gelip başlattım videoyu. Tekrar dediğim gibi başından almak istemedim. Şöyle yapsın saldırısını. Ee, şeyden bahsediyordum, artefaktlardan bahsediyordum. Arkadaşlar şimdi e, hani Black Bolt'un artefaktlı ve artefaktsız halini görürüz. Hani ne kadar fark var falan ama yani bu her karakterin artefaktı için aynı sonuç olacak demek olmuyor. Çünkü Black Bolt'un artefaktı pasifinde size e, tüm saldırılarda artış ve hedefin kaçınmasını yok sayma özelliği veriyor. Ancak mesela yani bu Black Bolt için örneğin e, ama mesela arkadaşlar Iron Man'de size süper kötü tarafa verilen temel hasarı artırıyor. İkisi tamamen farklı şeyler. Iron Man'in artefaktı bu noktada Black Bolt'un artefaktından çok daha iyi. Çünkü hasar her zaman hasar her zaman saldırıdan iyidir arkadaşlar.
Hani o yüzden de örneğin Iron Man'de göreceğimiz etkiyi Black Bolt'ta göremeyebiliriz. Mesela Iron Man'de çok daha büyük bir fark olacakken artefaktlı ve artefaktsız arasında Black Bolt'ta daha az olabilir. Onu da göz önüne almamız lazım. Onu da belirteyim yani. <coughs> Evet, bakalım ne kadar sürecek artefaktsız haliyle. Evet, şu tarafa geçip saldırımı yapacağım. Evet, bu fazla hemen hemen yaralandı de denilebilir. Umarım ölmem. Evet, ölmedim ama bayağı canım gitti. Güzel, on altı x kadar canı kaldı aşağı yukarı. Gayet güzel. Evet, aşağı yukarı buralarda bitireceğiz. Evet arkadaşlar, daha fazla devam etmeyelim yoksa komple bitireceğiz. dört x kaldı. yedi dakika on saniyeyi not alacağım. Evet, şimdi girip artefaktını takalım karakterin. Evet, şöyle artefaktı gireceğim. Şunu bir kullanalım. Evet arkadaşlar, kendi artefaktını da kullandık. Bakalım kendi artefaktı bu karakterde ne kadar fark edeceğiz, e, fark ettirecek. E, şimdi girip tekrardan bir Dormammu girelim. Daha sonra da İttifak Savaşı'nın efsane modunu test edip videoyu yavaştan bitiririz. Şöyle başlasın. Evet, sanki, evet arkadaşlar, hasar artmış gibi sanki. Bakalım tam testte daha net bir şekilde göreceğiz. Yani arkadaşlar zaten bu karakterin artefaktsız hali de e, Dormammu'yu çok kısa sürelerde tamamladığı için hani çok da büyük bir fark göremeyebiliriz belki ama ama gene de fark olacağı benziyor. Yani sanki daha fazla hasarı var gibi geldi bana, onu da göreceğiz.
Şurada bakalım kaç bar gidecek. Güzel. Dediğim gibi gene dört x'e kadar falan test edeceğiz. Gayet iyi. Evet, şurada yirmiye geldik. Güzel. Evet arkadaşlar, işte <laughs> Black Bolt'un bu yanını da seviyorum bir yandan. Yani e, saldırırken aynı zamanda hareket de edebiliyoruz dördüncü yeteneğinde. Bu sayede de saldırılardan rahat bir şekilde kaçabiliyoruz. O da bayağı güzel oluyor. Yani istediğimiz yere de gidebiliyoruz. Evet, bakalım şurada ne kadar cana gidecek. Neredeyse bitti. Evet, şurada bitireceğiz arkadaşlar. Karakter değiştirdim bilerek bitmesin diye. Arkadaşlar yedi dakika on yedi saniye ama ben biraz fazla yazacağım. Çünkü burada neredeyse bitiriyorduk gördüğünüz üzere. O rotasyonda bitirirdik karakter değiştirmeseydim. O yüzden yedi on yedi yerine yedi yirmi beş yazalım biz. Bana göre o şekilde adil olur. Ee, adil bir <laughs> sonuç olur yani. Ee, girip bir de bu karakteri İttifak Savaşı'nın efsane modunda test edelim. Şöyle başlayalım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar altı nokta dört yüz seksen bin gibi bir skor zaten atmışım. Artefaktsız haliyle, acaba artefaktlı haliyle ne kadar atacağız onu da görürüz şimdi. Siz de ona göre isterseniz artefaktını falan da alabilirsiniz. Evet, şurada şu küreye doğru gideceğim. Evet, şurada hasarımın küçük bir kısmını kaçırdım ama sorun yok. O da biraz üçü gecikmeli iptal etmek zorunda kaldığım için oldu. Şurada küreye gideceğim.
Evet, şu üçüncü skill bana çok problem yarattı arkadaşlar ya. Ya şeyde e, kükremenin ya da işte kılıç savurmanın artık her neyse onun iptalinde e, kullanırken üçüncü yeteneği orada daha doğrusu kullanıyoruz yani. E, o yüzden de işte rotasyonu biraz şaşırtıyor bize. Problem oluyor. Sorun yok ama. Güzel, dört milyon olduk. Evet, şu anda dört nokta beşteyiz. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. dört nokta sekiz güzel. Neredeyse beş olduk. Evet, fena gitmiyoruz ama yani bu, bu tür çok e, yani bir iki defa hasarda problem yaşadık üçüncü <laughs> yetenekten dolayı. Ama net bir sonuç görürüz diye düşünüyorum. Şöyle küreyi bekleyeceğim. Evet. Şurada gene saldıralım. altı milyonu geçeriz burada. Güzel. Güzel. Önceki skorumuzu geçeceğiz arkadaşlar. Orası kesin. Evet, altı nokta yedi oldu. Son bir rotasyon daha uygulayabiliriz. altı nokta sekiz. Evet. Arkadaşlar altı milyon sekiz yüz otuz bin. Girip biraz da takım kısmında konuşalım. Şimdi arkadaşlar Black Bolt'u artefaktsız haliyle test ettiğimiz zaman Dormammu'yu yedi dakika on saniye kala tamamlamış aşağı yukarı. E, artefaktlı haliyle yedi dakika yirmi beş saniye kala. Yani aralarında bir on beş saniye kadar fark var. E, az gibi görünebilir arkadaşlar ama karakter zaten hızlı olduğu için hani farkın az olması normal. E, o yüzden hani bu o kısma çok takılmamak lazım. Asıl bence etkiyi daha çok İttifak Savaşı'nın efsanevi modunda gördük. Burada artefaktsız haliyle altı milyon dört yüz seksen sekiz bin skor atmış. Artefaktlı haliyle altı milyon sekiz yüz otuz bin ve e, arkadaşlar ben artefaktlı haliyle kullandığım zaman aslında bir iki defa e, hasarımın yarısını kaçırdım diyebilirim. Öyle bir problem de oldu. Yani onu da üstüne koyarsak hadi altı milyon sekiz yüz otuz bin demişiz. Hadi altı milyon dokuz bin olsun. Çok artırmayalım. Gene de arkadaşlar gördüğünüz üzere arada güzel bir fark var yani. Yani artefakta almaya değer mi değmez mi bu biraz e, size kalmış arkadaşlar. Yani bana soracak olursanız şöyle şöyle diyebilirim. Hani ittifak şey böyle etkinlik görevinden daha doğrusu eğer mesela kartlardan çok problem çekiyorsanız, C T P'lerden çok problem çekiyorsanız onları alın. Ama yok, bu ikisi de sizde yeteri kadar var diyelim. Hani karakterinizi de oldukça güçlü yapmak istiyorsunuz. O zaman belki Black Bolt alabilirsiniz. Onu da söylemiş olayım. Tabii gidip hani şu ücretsiz sandıklar, hani bizim Semavi Öz'le açtığımız sandıklar var ya. Şöyle satın al kısmına gidelim. Hani şuradan falan çıkarırsanız çok daha şanslısınız. O ayrı bir mevzu. Hatta biz de bir açalım. Şöyle belki bir şeyler çıkar. Evet, gene bir şey çıkmadı. Yani oralardan falan çıkarırsanız çok şanslısınız ama e, dediğim gibi öbür türlü biraz tercih meselesi, etkinlik görevinden falan alıp almamak size kalmış. Evet millet, e, siz ne düşündüğünüz yorumlarda belirtin. Sizce artefakt iyi mi oldu, kötü mü oldu, etkisi ne kadar, bunu da yorumlara yazın. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.